Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün e, hepsi buradan bir paketimiz geldi ve Esrarengiz Kasaba kitabı.
E, bayağıdır video çekmiyoruz. Bu da öyle bir şey olsun. Bir sürü konumuz var. Tabii videolarını çekeriz.
Ben hemen açmaya başlayayım. Birkaç gün önce daha fazla kitap aldık. Onları da size videonun sonunda göstereceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle kitabımızı açalım. Ben de bayağı heyecanlıyım. Çünkü bayağıdır bekliyoruz kitabın gelmesini.
Göster kameraya. Hı.
Ve işte burada. Dipper'ın anlaşılamaz tuhaflıklar diyorum. Açalım kitabımızı şimdi. Kitabımız Mabel'ın ve Dipper'ın bir fotoğrafıyla başlıyor ve burada bazı gizemli kodlar var. Burayı sonradan çözeriz. <coughs> Böyle sayfaları var. Dipper'ın gizemleriyle dolu bir kitap. Şimdi ben size diğer kitaplarımızı getireyim. Evet arkadaşlar, ilk kitabımız bu. Dipper ile Mabel'ın Zaman Korsanları Hazinesinin Laneti. Şöyle içini göstereyim size. Biz bu kitabı bayağıdır merak ediyorduk. Bunu bayağı aradık. İçinde poster de var bu arada. Şöyle göstereyim. Bir zaman bebeği posteri. Bir de Dipper ve Mabel'ın posteri. Daha doğrusu ödül olarak. <coughs> Şöyle, biz bu kitabın içinde Axolotl'un resmi var diye duymuştuk. Ve bayağıdır bu kitabı arıyorduk. Sonra arkadaşlar bu kitabı aldık. Ee, sonra ben bir içine baktım, yoktu Axolotl kitabı. Hatta yalan zannettim bunu ama yani yalan olmayacağını bir yerden düşündük. Sonra ben hemen o sayfayı bulup size geri döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bahsettiğim sayfa bu. Bu linki Google'a yazdığınızda karşınıza bu fotoğraf çıkıyor. Ve bu kitaptan da daha fazla bahsetmek istersek bu kitap gidişat, yani gidişatına kendiniz karar verdiğiniz bir kitap. Yani mesela ilk bölümü burada okudunuz ya. Burada seçenekler var. Bu seçeneklerden birini seçiyorsunuz. Blandy'nin teklifini reddet deyince kitap sona eriyor. O yüzden ona bakmayacağım şu anda. Hazinenin peşine düş. Sayfa yüz üç. Sayfa yüz üçü açıyoruz.
Çok spoiler vermeyelim kitap hakkında.
Evet. Şöyle devam ediyor. Bu bölümden devam ediyorsunuz. Buranın sonunda seçenekleri seçiyorsunuz. Böyle bir kitap. Bir sonraki kitabımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki aldığımız kitap bu. Bu kitap e, şu dört tane kitabın birleşiminden oluşuyor. Ama ekstra Schmeblak'ın konuştuğu sahneler var.
Ve arkadaşlar arkasında çok havalı bir görün detay var.
Bu e, detay var. Bunu size göstermeyeceğiz. Öbür başka bir videoda onun hakkında bir video çekeceğiz çünkü.
Evet.
E, bu kitabımız da böyle bütün hikayelerin birleşimi ama arada Schmeblak'ın konuştuğu yerler var. E, yani sonunda da zaten Schmeblak'ın ayrıca sayfaları var. Evet, aldığımız kitaplar bu kadardı. E, şu yeni kitabımızı da koyalım ortaya. Bu kitabı okuyup gizemleri çözeceğiz. Kitaplar, yeni güzel kitaplar. Evet, bu videomuzdan da bu kadar olsun.
Umarım içlerinde gizem bulabiliriz.
Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.